Genç baba Cooper on iki yaşındaki kızı Riley'i bir takım garipliklerin olduğu bir büyük konsere getirir. Genç şarkıcı Lady Raven'ın bu arenada verdiği konserde inanılmaz sayıda polis görevlidir. Ve konser başlarken F B I araçları ve F B I görevlileri de olaya dahil olur. Birçoğunuzun bildiği ünlü yönetmen M. Night Shyamalan işte hikayenin başlangıcında bizi böyle şaşırtıyor. Aslında katili söylüyor. Kimi insanları dilimleyerek öldüren bu seri katil kızını konsere getiren baba. Ve baba durumu fark ettikten sonra o konser alanından kızıyla birlikte nasıl çıkacağının hesaplarını yapmaya başlıyor. Ve filmin ilk yarısında da Hannibal Lecter gibi bir zekası olan katilin çıkış planlarını takip ediyoruz. Ergenlere hitap eden bu konserde çocuklarını getirmiş erkekler hesaplandığında kaba bir hesapla üç bin kişi. Bu üç bin kişiden biri katil. Acaba yakalanacak mı, yakalanamayacak mı? Eğer filmin böyle biteceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü film iki bölümden oluşuyor. Shyamalan katilin kim olduğunu filmin başında söylüyor ama yakalanıp yakalanamayacağını ya da yakalanacaksa da nasıl yakalanacağına dair ipuçlarını film boyunca takip etmemizi sağlıyor. Ben filmin özellikle ikinci yarısında Shyamalan'ın Hitchcock sinemasına yaklaştığını düşünüyorum. Oldukça klasik bir seri katil tipi, katilin zekası ve onun karşısındakilerin onu analiziyle birlikte yükselen klasik gerilim sahneleri. yüz beş dakika ben ne olacağını merak ederek seyrettim. Evet, çok çarpıcı, çok şaşırtıcı bir hikaye değil fakat seyretmesi çok zevkli. Bu anlamda başrol oyuncusu Josh Hartnett hem fiziksel özellikleriyle hem de ruhsal değişimleriyle katil rolüne cuk oturmuş. Yönetmen Shyamalan'ın kızlarından biri Ishana Shyamalan'ın yazıp yönettiği Gözcüler filmini bu yıl seyretmiştik. Bu filmde de diğer kızı, şarkıcı, söz yazarı, besteci Saleka Shyamalan'ı seyrediyoruz. Hatta filme şu tür eleştiriler de gelebilir. Shyamalan kızını parlatmak için mi bu senaryoyu yazdı? Çünkü filmin yarısı konserde geçiyor ve kızı da şarkıcılık performansını sık sık sergiliyor. Ama ikinci yarıda o da oyuna dahil oluyor ve oyuncu olarak da yeteneğini görüyoruz. M. Night Shyamalan'ın bu on altıncı uzun metrajlı filmi. Shyamalan'ı üçüncü filmi olan bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı altıncı His'le tanıdık ve ondan itibaren de takip ediyoruz. altıncı His'ten başlayarak çektiği her film Türkiye sinemalarında vizyona girdi. Bazı filmlerini çok sevdik, bazı filmlerinin ise ona hiç yakışmadığını düşündük. Yani Shyamalan'ın inişli çıkışlı bir kariyeri olduğunu biliyoruz. Kuşkusuz Tuzak da tartışılacak filmlerinden olacak.
Ama ben kendi adıma başından sonuna kadar özellikle ilk yarı çok ilginç olduğu için büyük bir merakla seyrettim. Ve ikinci yarıda özellikle tekrar ediyorum, altını çiziyorum, Hitchcock sinemasına da yakın olduğu için beğendim. Eğer kararsızsanız kendinizi katilin yerine koyup onun nasıl bir yöntem izlediğine dair bir bulmacanın içinde bulabilirsiniz ve çok da keyif alabilirsiniz. Bu arada filmin bir oyuncu sürprizi de var. Eğer sinema tarihine meraklıysanız İngiliz sinemasından bin dokuz yüz kırk altı doğumlu Hayley Mills'in F B I'ın seri katil kimlik uzmanı olarak karşımıza çıktığını da söylemeliyim. Bitirirken çok merak edenler için şu ipucunu da vereyim. Hangi Hitchcock filmlerine daha yakın diyorsanız iki film söyleyebilirim. Biri Psycho, diğeri de Frenzy. Frenzy'de de katili bilirsiniz ve sahnelerin birinde onun katil olmasına rağmen yakalanmamasını istersiniz. Bu arada filmin yer yer mizah içerdiğini de söylemeliyim.